Tarlada sıfır atık dönemi başladı. Bin çiftçi bin bereket projesi kapsamında Konya Karaman bölgesinde pilot çalışmalar yapılıyor. Tarladaki atıklar geri dönüşüme gidiyor. Hem çevreye hem de ekonomiye katkı sağlanıyor. Ayrıntıları Sema Akbulut'un haberinde izliyoruz.
Dünyamız hep yeşil kalsın, denizlerimiz hep temiz kalsın istiyorum.
İşte tam da bunun için dört yıl önce Sıfır Atık projesi hayata geçirildi. Öncülüğünü Emine Erdoğan yaptı. Alışveriş merkezleri, zincir marketler, sanayi bölgelerinde sıfır atık dendi ve şimdi sıfır atık tarlada da başladı.
Atıkları ham madde ve ulusal servet olarak nitelendiriyoruz.
Bu projede özellikle çiftçilerimizin elinde çok miktarda plastik ürünler çıkıyor. Nedir bunlar? Özellikle tarlada sera örtüleri, damla sulama sistemlerinin parçaları, yine kullandıkları çeşitli tarımla alakalı malzemelerin ambalajları, atıklarını kullan geri dönüşüme gönderebilecekleri alanlar yokken bunlar çevrede kalıyordu. Tarlalarda, değişik noktalarda birikiyorlardı.
Tarlasından çiftçinin tehlikeli plastik atık ve plastik atıklarını lisanslı atık toplama ve ayırma tesisleriyle geri dönüşüm tesislerine kazandırarak katma değer ve istihdam yarattık.
Biz tarlada olsun kullandığımız ilaçları eskiden yakıyorduk. Şimdi artık bilinçli bir şekilde biz bu atıkları topluyoruz.
Gübre çuvallarını biz kullanımını devam ettiriyorduk. Yıllar geçtikçe gübre kullanımı daha fazla olduğu için bir atık toplama merkezinin olması bizim için çok güzel olacak.
Böylelikle bir ilki başardık. Tarlada sıfır atık yönetim sistemi model çalışmamızı tamamladık.
Gençlerimize ve çocuklarımıza daha yaşanabilir bir dünya bırakmak hepimizin görevi. Tarlalardaki atık ekonomik bir değer. Bu yolda sarf edilen her çaba bu ülkeye değer.